Rıza Akpolat Part 2. Her şeyden önce evliyken ya da bekarken hiç fark etmiyor. Başka biriyle evli bir kadının namusuna göz dikiyorsan bu ancak ve ancak ırz düşmanlığıdır. Herkes haddini bilecek bu ülkede arkadaşım. Böyle bir karakterde insanı da getirip allayıp pullayıp hala belediye başkanlığında aday göstermek, hala desteklemek ve şu anda belediyede yaptığı hırsızlıklara rağmen hiç kimse bu adamın arkasında durmayacak arkadaşım. Bakın vekil arkadaşlar, yanlış yapıyorsunuz. Yanlış yapıyorsunuz. Ha, ciddi bir kısmınızı biliyorum. Yönetim kadrolarındakiler sırf böyle emir geldiği için tamam aktif görevdesin, bir talimat geliyor, gitmek zorundasın gönülsüz de olsan. Ama lütfen şöyle bir istisnai durumda böyle birinin arkasında durmayın. Sizin de karınız kızınız var. Evli bir kadına göz diken herkesin karısına kızına göz diker. Böyle insanları toplumdan dışlayacaksınız arkadaşım. Eğer siz yapmıyorsunuz topluma duyurulacak, toplum bunları dışlayacak. Hiç kimse Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat'ın eylemine destek vermesin. Net söylüyorum. Zaten eminim ki partiden birçoğu da gitmedi. Bize de parti içinde konuşuluyordu. Belediye ile alakalı yaptığı usulsüzlüklerden dolayı Rıza Akpolat'ın alınacağını hepimiz biliyorduk zaten. Yani konuşuluyordu, bunu kesin artık alacaklar, bu kadar da olmaz dediğimiz olaylar gerçekleşiyor belediyede. Bunu sen biliyorsun, orada AK Parti'nin meclis üyesi yok mu, o bilmiyor mu? Hükümet bunu bilmiyor mu? Yani hükümet de AK Parti değil başka bir parti de olsa burada dönen dolapları bilmiyor mu? Bütün belediyelerde usulsüzlük vardır. Eminim, eminim. Ama bu kadar kör göze parmak, arkadaş bu kadar çok ya Beykoz villalarına hiç girmeyeyim. Ha şu olayda da kafamı bozan olursa hepsinin ipini çekerim. Hiç kimse işgüzarlık yapmaya kalkmasın ha. Çok ciddiyim. Hiç kimsenin elinde olmayan bilgi belki bende vardır. Herkes neyin ne olduğunu biliyor. Sakın ha sakın Rıza'ya yarınlanacağım diye ya da bir talimat geldi yok efendim ben bir operasyon çekeyim hesabı olursa çok kötü olur. Net söylüyorum. Varsa böyle delikanlı çıksın konuşsun benim gibi, sorun yok. Yani siyaseti temiz yapacaksın ki konuşacak yüzün olsun. Siyasette şerefli olacaksın ki herkese çıkıp haddini bildirecek cesaretin, yüreğin olsun. Ben yürekli bir siyasetçiyim. Yürekli bir insanım. Alnım ak, yüzüm pak.
Bütün siyasetçi arkadaşlara da bunu öneririm. Gelelim ikinci duruma. Sayın Erdoğan Toprak, size çok sitemim var. Artık partide herkes Rıza Akpolat Erdoğan Bey'in oğlu, manevi oğlu. Yani çünkü ya biz bu durumdan bıkmış durumdayız partililer olarak. Ancak ve ancak insan öz oğlunu bu kadar korur arkadaş ya. Neden bu kadar torpil ya? Biz de sizin manevi çocuğunuzuz. Bize niye, biz parti emekçilerine niye bu kadar sahip çıkmadınız? Sayın Erdoğan Toprak, Rıza Akpolat'ın ayrıcalığı ne? Neden bu adamı bu kadar şımarttınız? Neden bu kadar tepemize çıkarttınız? Neden zina yaptığını bile bile ikinci dönem adaylaşması için bütün taşları masaya sürdünüz? Neden ya? Ben hesap soruyorum ya. Ben yıllardır Cumhurbaşkanı'yla, Sayın Erdoğan'la 3 ayrı davada yargılanmış bir insanım ya. Ya benim annem sinir hastası oldu ya. Benim yıllarım 2013'ten beri, benim yıllarım gözaltılarda geçti, mahkemelerde geçti arkadaş ya. Ekrem Başkan'ın ilk seçim döneminde o merkezde bilişim sistemini çok iyi bildiğim için bütün İstanbul'u 3-5 kişi aradık. Abartısı söylüyorum. Daha o detaylara hiç girmeyeyim. Canhıraş çalıştık, ettik. En son Binali Yıldırım'la davalık oldum ben orada. Caps paylaşmıştım diye evden aldılar beni. Kapıyı açınca MİT diye. Ne, terörist miyim ben arkadaş? Hiç kimse sahip çıkmadı partide bize. Yönetim sahip çıkmadı nedense. Ama bu adam zina yapıyor. Belediyede usulsüzlük yapıyor. Ne var bu adamda? Rıza Akpolat'ta ne var Sayın Erdoğan Toprak? Şu anda Rıza Akpolat, yani bu basında paylaştı ya Ayşe Barın olayı. Cumhuriyet Halk Partisi'nde Ayşe Barın vakasıdır. İstanbul'da Ayşe Barın vakasıdır. Ben ilk kadın kolu başkanlığına aday olduğumda adaylığımı bile açıklattırmadılar. Eskiden zina yaptığı kadınla sonradan evlendiler ya, o evlilik arifesinden önce işte evlilik hazırlıkları, nişan falan takmışlar o dönem. Ondan bir hafta sonra evlendiler, düğün yaptılar. Tabii ben onuruma yedirip öyle bir ortama yakınındaki insanları da göndermedim. Gidenleri de yazıklar olsun, bir şey demiyorum. Neyse, umurumda değil. Şu anki hanımı eski zina yaptığı kadınla beni tehdit mi etmediler, adaylık açıklattırmayacağız dediler. Neler neler. Rıza Akpolat tek tek belediye başkanlarını aradı. Tek tek yetmedi, ziyaret etti belediye başkanlarını. Bana telefon geldi o makamlardan. Linda, Rıza Akpolat geldi. Başkanı işte Rıza Akpolat ilk kadın kolu başkanlığına seçime 3 gün kala, 2,5 gün kala hatta bir tane adayını çıkardı. Dedi ki bu adaya oy verilecek.
Ve onu onaylattı. Şimdi altındaki nedenleri söylemeyeyim. Kim neden buna razı geldiği girmeyeyim. Ha, kafamı bozarlarsa ona da girerim. Hiç kimse işgüzarlık yapıp da bana bir işlem yapmaya kalkışmasın. Hepsini silkelerim. Beykoz villalarından başlarım. Zaten her şey didik didik olacaktır. Yani Rıza Akpolat zaten gitti. Artık onun kurtuluşu yok. Bana kalırsa. Çünkü usulsüzlüğün varsa bırakmazlar yakanı. Bu 2-2-4. Ama bence onun yanında sürüklenmeyin derim. Bu mesajı alan almıştır. Bu adam bir an önce partiden ihraç edilmelidir. Ben onurlu bir Türk kadını olarak, onurlu bir siyasetçi olarak, Cumhuriyet Halk Partisi fanatiği bir vatandaş olarak Atatürk'ün mirasını gerçekten layıkıyla temsil ettiğine, taşıdığına inanan bir vatandaş olarak ben başkasının karısına, kızına göz diken ırz düşmanı zihniyetteki erkekleri partimde istemiyorum. Bakın herkes çıksın buna tepki göstersin. Bu bir aymazlıktır. Vatandaş buna tepki göstersin. Siyasetçi arkadaşlarım buna tepki göstersin. Kimse sessiz kalmasın. Başkasının karısına göz diken sizinkine de dikmiştir ha. Sizinkine de sarkıntılık yapmıştır, emin olun. Ben bunu kabul etmiyorum. Bu insanlar benim partimde barınmayacak, barındırmayacağım. Onurlu olan herkesi de bu eyleme davet ediyorum. Hodri meydan.